Google'a Elephant A I yazın ve fil şeklinde olan siteye tıklayın. Download App'e, Windows App'e tıkladıktan sonra indirilmesini bekleyin ve Minecraft'ımızı açalım bakalım. Dünyaya tıklıyoruz. Yani tek oyunculu. Tabii ilk defa o iş yapacağım için hızlıca yapıyoruz buraları. Evet. Yerel ağda başlatıyoruz. Kopyalıyoruz. Sonra Elephant, Elephant A I'yi açıyoruz. Minecraft adınızı yazıp yerel ağ başlatıcısına yazıyor, yazıyoruz ve tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık yapay zeka ile istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz.